Evet, bugün bir video daha çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı videosu çekecektim. Ama olmadı. Sebebi ise arkadaşlar şey, ee, sabırsızlık. Çoktan açtım. Şimdi ne olduğuna göreceksiniz. Zaten başlıktan da anlarsınız. Dağınık falan değil. Şu poşette bunun ee, balonları var işte, o korunsun diye gelirken. Her neyse. Kutuda işte bunun kutusu. Evet, bir tane Kinect kamera. Şöyle yepyeni. Şu şekilde. Bir tane Xbox üç yüz altmışın kendisi slim model. Şöyle. Şurası şöyle açılıyor arkadaşlar. Burada bir tane hard diskimiz var, bir terabaytlık. İki tane kol. Bir tane e, e, H D M I girişi deniyor galiba bunlara. H D M I diye yazıyor, her neyse. Ve bir tane daha H D M I. Bir tanesi altın uçlu, diğeri metal uçlu. Bir tane Xbox'ımızın şarj aleti. Başka bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde televizyona da bağlayacağız. Şimdi size göstereceğim şöyle. Bakın arkadaşlar, bu kablosu şu. Bu uç. Bunun arkasındaki arkadaşlar şuraya girecek. Bir dakika. Bakın. Bu Kinect kamera şuraya doğru girecek. Ama ben takmayacağım. Şuraya arkadaşlar H D M I girişi, buraya da şarj aleti arkadaşlar. Şuraya sanırsam Ethernet ya da şurası. O ikisinden biri. Şuraya flash cinsi şeyler takılabilir diye biliyorum ama flash yeri şurada var. Buraya flash takılabiliyor. Şimdi şöyle açalım bir konsolumuzu. Ben televizyon sesini de açayım.
Evet. Şimdi kumandamızı açıyoruz. Şuraya tıklayarak logosuna Xbox'ın basılı tutacağız. Şimdi içinde arkadaşlar altı yüz tane falan oyun var. Şöyle. Bunlar Kinect ile oynanan Kinect modülü. Kinect işte. Şöyle. Kinect olmadan da oynayabileceğimiz birkaç tane oyun var. Mesela Lego filmi hakkında mesela bir tane gördüm orada. Şuraya bakalım. Minecraft vardı. Aşağıda. Aşırı ses olunca ses olmasın diye kapatıyor. Sesi bazen otomatik. Şimdi açalım şöyle Minecraft'ımızı. A tuşuna basarak açıyoruz. Şurada. Şöyle istersek buraları hızlı geçebiliyorduk diye biliyorum A'ya tıklayarak. Okey. Yani A. Yine A. Ok. Gamers Erdem Y T. Aynen. Hayır. Hmm. Önce şurayı bir göstereyim. Arkadaşlar siz gelmeden, yani bu videoyu izlemeden önce bunları hepsini çek şey biraz oynadım. Aynen. Tek sıkıntısı şu. Nasıl koşacağımı bilmiyorum. Normalde koşu şuna iki kere şöyle yapmak diye biliyorum. Ya da böyle yapıp üzerine tıklamak diye biliyorum. Ama üzerine tıklayınca gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle oluyor bakın. Anladınız mı? Bakın iki kere yapıyorum gene aynısı. Şimdi şöyle bakalım. Hı hı. Oraya doğru kazmayayım. Şeye bakacağım ben. Acaba gidilebiliyor mu? Şu oyunun müzikleri çok güzel ya. Birincisi geçiliyor, ikincisi geçiliyor, üçüncüsü geçiliyor. Yes. Haritamıza bakalım.
Sandıkların içi boş arkadaşlar şöyle. Ben şey alayım ya. Şuradan. Şu yatağı alayım. Bir de blok kazmam gerekecek. Önce şu ağaçtan da kırayım. İnventörü Y'ye basarak açıyoruz arkadaşlar. Hmm.
Şey de göstereyim size şöyle. Creeper sandım bir an. Sandım bir an şu yine ya. Creeper geliyor böyle saldırıyor arkandan sinsice böyle. Tıs. What? Bir yerde iskelet var. Orada mı var? Yok. Nerede var bu iskelet? Bir yerde var. Burada da değil. Kilise burada.
O bal kabağı diyeceğim ama gece olmuş neredeyse. Hmm. Orası kötü gözüküyor. Ben videonun kaç dakika olduğuna bakacağım yine. Bakayım. on üç dakika olmuş. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın.